Sayın Ekrem İmamoğlu geliyorlar.
Teşekkürler. Çok naziksiniz, sağ olun. Sizlerle bir arada olmaktan elbette mutluyum. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, Fatih'imizin güzel insanları, değerli hemşerilerimiz, bugün bizlerle birlikte olan çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, değerli milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz ve partimizin yine üst yöneticileri, il yöneticileri, ilçe başkanları, aynı zamanda değerli belediye başkanlarımız bizimle, hem Kartal hem Silivri belediye başkanlarımız bize eşlik ediyorlar. Fatih'i temsilen de belediye başkan yardımcısı arkadaşımız, dostumuz bizlerle birlikte, elbette meclis üyelerimizle birlikte bugün ev sahipliği yapıyoruz. Bütün yönetici dostlarımla, arkadaşlarımla, ama esas ev sahibi sevgili muhtarlarımız da bizlerle birlikte, onları da selamlıyorum sevgiyle, saygıyla. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli katılımcılar, tabii bugün çok hoş bir tesadüf. Yılın ilk kandilinde birlikteyiz. Kandiliniz mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun. İnşallah bu yıl içinizden geçen her güzel duanın kabul olmasını arzu ediyoruz, diliyoruz. Yeni yılınızı da bu vesileyle, bu temenniyle kutluyorum. Bütün ülkemiz insanının mutlu olduğu, huzurlu olduğu, evine bereket geldiği bir yıl olsun. Ama özellikle insanlığın zor bir dönemden geçtiği bu günlerde gerçekten dünyaya özellikle barış ve adalet temenni ediyorum. Bu duygularla yeni yılı karşıladığımızı da sizlerle paylaşmak isterim. Bugün İstanbul'umuzun neredeyse kökeni, kökü diyebileceğimiz Fatih ilçemizdeyiz ve çok özenli bir çalışmanın altyapı sorunlarını çözmek adına atılan güçlü bir işin başlangıcını yapıyoruz. Daha önce bu bölgenin özellikle su baskınlarına dönük yaşadığı sorunları gidermek adına önemli çalışmaları yönetmiştik. Özellikle iki adet yağmur suyu tünellerini bu kapsamda tarihi iki çalışma olarak tarifleyebilirim. Bunlardan ilkini Unkapanı Vatan Caddesi hattını tamamlamıştık. Şimdi ise yine Vatan Caddesi Samatya bölümünün çalışmaları sürüyor. Bütün bu çalışmalar iki koldan aslında yağmur sularını Tamamen e, bir kısmını Haliç'e, bir kısmını da Marmara Denizi'ne taşıyarak atık sudan e, arındırılmış bir biçimde temiz haliyle deniz suyuyla e, buluşmasını sağlayan bir e, açıkçası güçlü de bir e, çalışma, altyapı çalışması. E, çevreci yönü güçlü, doğayı koruyan yönü güçlü, enerji tüketimini azaltan, özellikle az önce genel müdürümüzün de ifade ettiği gibi e, atık su arıtma tesislerimizden e, enerji e, gücünü azaltan, tüketimini azaltan bir işe e, dönüşmesiyle çok önemli. E, bugün de e, atık su ve yağmur sularını ayrı ayrı toplayarak yağmur sularını tam da işte bu tünellere taşıyacak büyük bir altyapı çalışmasını e, başlatıyoruz. E, atık su ve yağmur suyu sistemlerini birbirinden ayırmanın e, aynı zamanda az önce ifade ettiğim faydalarının yanı sıra su baskınlarını da ortadan kaldırıyor. Ne yazık ki geçmişten bugüne yapılaşmalar sürerken e, düzensiz altyapı, bağlantı e, ve aynı zamanda bazı yerlerde atık su olmuyor. Yağmur suyu hattı çok az. E, zaten İstanbul'un büyük bölümünde ihmal edilmiş bir yatırımdır. Bu kapsamda insanlar biraz kendi binaların atık sularını rastgele bağlantısını yaptığı için de bütün bunlar birbirinden ayrıştırılmamış olmadığı e, haliyle atık su arıtma tesislerine aktarılıyor ki bu da e, şu anda e, az önce üç milyon dört milyon rakamına baktığınızda e, bizim kullandığımız içme suyunun çok daha fazlasını atık suda arıtıyor olmak tam da bu sebepten ötürü ki biz geri dönüşüm modellerini de binalarımıza dahil ettiğimizde insanlara sunduğumuz içme suyundan çok daha az atık su arıtma tesislerine su taşımamız gerekirken üstünde bir e, atık suyu taşıyarak fazla elektrik tüketiyoruz, fazla işletme gideri harcıyoruz. Bütün bunlar hem İstanbul'umuzun aleyhine, hem çevrenin aleyhine, hem cebimizin aleyhine durumlar. İşte bu e, çalışmalar e, kalıcı çözüm getiren çalışmalar. E, bakın sadece beş yılda sevgili hemşerilerim, İstanbul'da yüz seksen üç noktada denizlere ve boğaza karışan atık su e, süreçlerini önledik. E, o kadar önemli ve çevreci bir yatırımdır ki bu tarifsiz değerli bir çalışmadır. Aynı zamanda yüz kırk üç noktada da kronik su baskını sorunlarını giderdik.
Bakın o kadar azaldı ki ani yağmur yağışları İstanbul'da daha fazla artmasına rağmen her geçen yıl aşırı sağanaklar, aşırı yağışlar, bir anda düşen yoğun yağışlar daha fazla artmasına rağmen çok daha az duyduğunuzu ve gördüğünüzü biliyorum. Çünkü benim de en çok takip ettiğim, İstanbul'umuza da hiç yakıştırmadığım görüntülerin başında e, atık su, e, pardon su, su ve sel baskınları. Bu bağlamda işte Silivri Belediye Başkanımız burada Silivri'den Tuzla'ya, e, Kartal'dan e, Başakşehir'e, Pendik'ten Fatih'e her ilçemizde çok yoğun bir çalışmayla e, bu görüntüleri ortadan kaldırdık. Özellikle bu kronik diye tariflediğimiz sahalar sevgili hemşehrilerim, yıllarca oraları su basar, yıllarca oralar göllenir ve insanlar için can sıkıcı bir durumdur. Bir anda gelen bu baskınların yarattığı moralsizlik, verdiği maddi zarar ki Allah korusun dönem dönem can kaybına da e, sebep olmuş e, alanlardır. E, bu noktada bazen bunu tünelle çözdük, bazen yoğun atık su ve yağmur suyu ayrıştırmalarıyla çözdük. E, bazen dere yataklarında yaptığımız ıslahlarla çözdük ve çözmeye devam ediyoruz. Tabii bu altyapı sistemiyle ilgili yaptığımız bu çalışmalar ve gösterdiğimiz bu yoğun e, efor gerçekten devrim niteliğindedir. Bu zihniyet ve icraat devrimidir. Onu ifade edeyim. Yıllarca özellikle e, atık su, yağmur su ayrımının yapılmamış olması, bu sürecin ihmal edilmiş olması. Yani kendim beş yıl ilçe belediye başkanlığı yaptım. Ee, sağ olsun hala danışmanlığımı yapan Ergün e, abi buradadır. Beylikdüzü'ndeyken yalvar yakar İSKİ'nin kapısında e, nasıl e, dilenci olduğumuzu ben yaşadım. Kendisi de burada deneyimli e, büyüğümüz ve sonuç alamazdık. Yani yapama, yapılamazdı, yapılmadı. Performans ortadadır. Yani beş yılda ne yapıldı, şimdiki beş yılda ne yapıldı diye baktığınızda fersah fersah farkı görürsünüz. Bu çok üzücü bir durum. E, halbuki daha fazla bütçesi vardı, onu da söyleyeyim. Yani o dönemin parasıyla İSKİ'nin iki bin on dört on dokuz dönemine bakın. Şimdiki e, rakamla kıyaslanmayacak derecede daha yüksek seviyede daha yüksek seviyede bütçesi vardı. Çünkü bir doların üzerindeydi e, metreküp fiyatı. E, bir nokta ikilere kadar tırmanmıştı hatta. E, biz ise bir ara sıfır nokta yedi sente kadar alt, efendim sıfır elli beş sente kadar düştü. Niye dolar bazında söylüyorum? O dönemle geçtiğimiz beş yıl arasında döviz bazında en az iki katta maliyet artışı var. Yani iki bin on dört on dokuzdaki bir işin metrekare ya da metretül fiyatıyla iki bin on dokuz yirmi dört arasında döviz bazında iki kat fark var. Buna rağmen daha çok iş yaptık. Vallahi de daha çok iş yaptık, billahi de daha çok iş yaptık. Rakamlar da orada, herkes gidip bakabilir. Bununla tabii ki gururlanıyorum ama bir yanıyla da görevimizi yaptık. O dönem, o dönem ne ihmal edildi? Bunu elbet sorgulamak lazım. Açıkçası tabii özellikle altyapı yaptığınızda eğer yapılanlarda mansapsız, bölgesel ve e, aynı zamanda yetersiz yapılmış ise bu da işe yaramıyor. Bu da ayrı sorunlar yaratabiliyor. E, tarihi alanlar biraz zor imalatı, bunu biliyoruz. Az önce gerekli kurullar ve bir takım e, kurumlarla ilgili işbirliği konusunda e, ciddi bir çağrı yaptı e, değerli genel müdürümüz. Doğru, haklı. E, çünkü zor bir bölge. Mesela Yenikapı'da e, arıt, atık su arıtma tesisimizi biyolojik arıtma tesisi olarak sürecini başlatacağımızı ifade etti. O kapsamda yıllardır kurullarda süren birçok işlemi sürdü. Uzun zamandır, yani beş yıla yakındır böylesi bir çaba e, süreci var. E, bu tabii yatırımları da geciktirebiliyor. Bugün gelinen noktada sona gelmiş olmanın da mutluluğunu e, yaşıyoruz. Bu manada e, özellikle e, buradan ifade edeyim, işbirliğinden ötürü de e, sorunların çözümünden ötürü de e, Fatih Belediyesi'ne de teşekkür ederim. Burada e, özenli, karşılıklı, amasız fakatsız işbirliği süreci yönetildi. Bu manada e, teşekkürü de etmekte hiçbir zaman e, cimri davranmayız. Tam anlamıyla cesaretle teşekkürümüzü ederiz. Çünkü milletçe herkes bizden hizmet bekliyor. Biz de milletimize hizmet etmekle mesulüz. Hizmetini yerine getirene de teşekkür etmek bizim gibi yöneticilerin erdemini gösterir. E, bu bakışımızı hiçbir yerde eksik etmedik, etmeyiz. O nedenle e, bugün işte yapılan bu işler değerli. Tabii e, bir yanıyla da yağmur suyunun arıştırılması meselesi her ne kadar önemli bir hat çalışması ise az önce ifade etti yine genel müdürümüz, kapalı çarşı ve çevresini de çok önemsiyorum. Orada da uzun yıllardır çözümsüz kalan altyapı işlemini bitirdiğimizde gerçekten Bu hem kuzeye hem güneye yapılan iki e, hat tünelin ve onların bağlantılarının ve bu dediğim yatırımların bitmesi halinde Allah'ın izniyle bu dönemin sonucunda şunu söyleyebilecek e, değerli hemşerilerim, bırakın yirmi beş yılı otuz otuz beş yılda yapılmayan işi on yılda yaptık diyecek bütün çalışma arkadaşlarımla da ben en üst seviyede gurur duyacağım. Aynen bu biçimde ve bu inançla tam yol ileri diyerek yürümeye devam ediyoruz. Tabii bütün bunları niye anlatıyorum? Açıkçası her vatandaşımızın ülkemizde her yöneticinin ne yaptığını, ne yapmak zorunda olduğunu, neyi ne için yaptığını ya da ihmal edilmiş ne varsa onu bilmek zorunda. Bilmek hakkı var. İşte tam da bu vesileyle hem teknik bilgiyi aktarıyorum, hem bir yandan neleri yaptığımızı, neleri yapacağımızı, neleri de İstanbul için başarmak zorunda olduğumuzu da ifade ediyorum. Çünkü bizim vatandaşımız paramızın nereye harcandığını, nereye harcanması gerekirken e, niçin harcanmadığını, şimdi harcanınca hangi güzel işlerin yapıldığını görmek, bilmek, anlamak zorunda. Hakkınız ama aynı zamanda zorundasınız. Çünkü bu soruların cevabını veremeyenler var ise vatandaşımız o insanlara da günü geldiğinde hesabını soracak. Sorması için de doğru bilgiye sahip olması lazım. Bizim bütün bu yaptıklarımızı küçümsemeye çalışanlar, e, açıkçası yok saymaya çalışanların da komik duruma düştüğünü ifade edeyim. Biz beş yılı aşkın bir sürede e, yaklaşık altmış beş buçuk milyar liralık altyapı yatırımı yaptık. Ve az önce de ifade ediyorum, e, İstanbul'un altına e, özellikle e, iki bin altı yüz elli kilometre atık su ve yağmur suyu kolektör ve şebeke hattı döşedik. doksan sekiz derede yetmiş sekiz nokta iki kilometre dere ıslahı e, çalışması yaptık. yirmi nokta iki kilometre su ve yağmur suyu tüneli inşa ettik. bin doksan altı kilometre içme suyu isale ve şebeke hattı yaptık. yirmi nokta altı kilometre içme suyu tüneli inşa ettik. Bizim beş yılda yaptığımız dere ıslahı, atık su, yağmur suyu, içme suyu hatları ve tüneller Türkiye'yi en batısından en doğusuna bir uçtan bir uca kat edebilecek kadar e, uzundur. E, İstanbul'un altyapı sorunlarının çözümü konusunda hiçbir dönemde iddia ediyoruz ki bu kadar üstün bir çalışma eforu gösterilememiştir, çözüm üretilememiştir. Metro konusunda da durum böyledir. Yeşil alanlar konusunda da durum böyledir. Ne yazık ki bu dönemin en büyük sorunu olan yoksullukla mücadelede de, sosyal projelerde, sosyal desteklerde de durum bu şekildedir. Aklınıza gelebilecek her konuda bizden önceki uzun iktidar dönemine kıyaslanacak işler yapıyor olmanın, yapabilmiş olmanın keyfini yaşıyoruz. Başarmaya da devam edeceğiz. Kimsenin kuşkusu olmasın. Biz israftan uzak, bereketi bol, tasarrufu bol bir bütçe arzusuyla çalışmalarımızı sürdürdük. Milletin parasını doğrudan millete aktarmanın yol ve yöntemlerini hem güçlendiriyoruz hem kurumsallaştırıyoruz. İsrafı, ihmali e, tamamen tarihe gömerek icraatı, hizmeti, yatırımı ön planda tutan bir dönemi insanlarımızla buluşturuyoruz. Onun için bu yolculuğumuza gerçekten tam yol ileri, e, çok yakışan bir slogan, hızımızı, gayretimizi, inancımızı gösteren bir slogan. E, biz çalıştıkça, başardıkça vatandaşımızın bize olan desteğini ve sevgisini görmekte bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. İnanın bizim en büyük enerjimizin kaynağı da vatandaşımızın bize göstermiş olduğu o sıcacık ilgisidir, temasıdır, desteğidir. Çünkü yaptığımız işin inanın çok kutsal bir tarafı var. İstanbul güzel iş yaptığınız zaman kazanıyor. İstanbul kazandığı zaman ülkemiz kazanıyor. E, bu da bizi çok mutlu ediyor. E, aslında e, bizi bizimle rekabet etme çabası içerisinde olan e, sevgili rakiplerimize diyoruz ki e, bizimle rekabetinize yön değiştirin. Yani bizimle rekabetinizi bizi engellemek veya başarısız göstermek, hatta dönem dönem siyasetin dışına atma çabasının ötesinde başka bir yere evirin. Bizimle icraatte rekabet için mücadele edin. Millete daha fazla hizmet etmek için e, mücadele edin. Bu bence daha mantıklı olur. Onun için gerçekten bu yeni yılda e, gerçekten şunu dua ederek istiyorum ki, e, tabii ki az önce söyledim, sıhhat, sağlık, afiyet, bereket, mutluluk, huzur, adalet istiyorum ama bir yandan da e, akıl, fikir ve mertlik istiyorum iki bin yirmi beş yılında. Bol bol mertlik istiyorum.
Mertçe yarış daha keyifli olur. E, birlikte çalışalım, birlikte konuşalım, birlikte düşünelim, birbirimizi uyaralım. E, milletimiz daha e, iyi bir tercih yapması için onlara o fırsatı birlikte verelim. E, bu yıl e, umarım bu aklı görürüz, bu bakış açısını görürüz. En azından e, finansmanını, projesini hazır ettiğimiz projelerimiz için yıllardır atmadığınız o imzaları atmanızı diliyoruz. iki bin yirmi beşin Ocak ayındayız. Yatırım planı onaylanacak, çıkacak. Yıllardır beklediğimiz önemli işlerimiz var. Anadolu yakasının atık yakma tesisinden e, Beylikdüzü Sefaköy İncirli metro hattına e, birçok işimizin e, imzası bekleniyor. Yine e, aylardır hatta yıllardır diyebileceğim kaynağı hazır. Tam da bugünün Türkiye'sine ihtiyaç duyulacak. Yani iki yıl, üç yıl ödemesiz payı olan, yurt dışı finansmana e, elde edilmiş e, rakamlara sadece bakanlık imzası gerekiyor. Bakanlık imzası. Bugünün durgun ekonomisinde Türkiye'nin en fazla ihtiyacı olan şey. iki yıl, üç yıl ödemesiz e, bir e, paranın ülkeye girmesi, bir kurumun bunu bütçesinden harcamayıp böyle bir kaynakla harcayıp e, iş yapan yüklenicisine aktarması bugünün Türkiye'sinde önemli bir kazanım. Bunun imzalanmamasının arkasındaki siyasi irade hangi akılsa vallahi millete ihanet ediyor. Dediğim gibi hem yatırım planında imza bekleyen işlerimizi imzalayın lütfen. Hem bu tür finansmanımıza destek olacak olan e, hazine onayı gereken e, rakamları e, imzalayın ve işimizi daha hızlı yapalım ki İstanbul hızla kazansın. E, burada şuna bakmayın yani Ekrem İmamoğlu'nun altında imzası var. Ekrem İmamoğlu da fani, diğerleri de fani ama yapılan işler kalıcı. Lütfen kalıcı işlerin var olması konusundaki engelleri başta zihninizden kaldırın, sonra elinizden onu unutun, kaldırın ve milletin lehine imzaları atın diye buradan istirham ediyorum. Fatih ilçemize az önce Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi önemli caddelerinde Adnan Menderes Bulvarı'ndan Akşemseddin Caddesi'ne, Oğuzhan Caddesi, Akdeniz Caddesi, Tatlıpınar, Millet Caddesi gibi ana arterler ve bağlantılı diğer cadde ve sokaklar e, altyapıya, güçlü bir altyapıya kavuşacak. Ne mutlu bize. E, Bütün emeği geçen İSKİ'nin yöneticisine, çalışanlarına, yüklenicilerimize, e, herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Tamam.
Efendim şimdi hep birlikte bir aile fotoğrafı, anı fotoğrafıyla bu temel atma törenimizi ölümsüzleştirelim istiyoruz. İSKİ Fatih Altyapı Yatırımlarında ekranımızda da projemizin bir canlı yayınını size sunmak istiyoruz.